Hmm.
Projen nasıl gidiyor?
İyi gidiyor anne.
Ne yaptığını anlatmıyorsun ama.
Ama ben bugün gizli bir şey yapıyorum.
Ne kadar gizli?
Çok gizli.
Hmm.
O yüzden sana söylemeyeceğim.
Hmm.
Çok merak ettin değil mi?
Hem de çok.
Ama sürpriz bir şey olabilir.
Mesela
Tabii ki de kolye yapıyorum.
söylemedin ama değil mi?
Evet. Şaka yaptım. Ben başka bir şey yapıyorum.
Hmm. Ne yapıyorsun?
Başka bir şey, sürpriz.
Nasıl bir sürpriz?
Ya çok sürpriz. Çok, çok bir sürpriz.
Ne yapıyorsun mesela? Ha?
Sürpriz.
Tamam da ney?
Sürpriz bir şey.
Tamam işte sürpriz ama ney?
Ya sürpriz bir şey söylersem sürpriz olmaz.
Mesela ipucu ver.
İpucu. Mesela bu bu bir
Hmm.
müzik aleti.
Hmm.
Müzik aletiydi.
Buldum.